Hayatınızın içerisine girişimciliği de almanızla ilgili çeşitli faaliyetler yapıyoruz. Hayat Hanım çok güzel özetledi. Biz Antalya Sanayici İş İnsanları Derneği olarak en önemli faaliyetlerden birisi de bu fikir maratonları tanışacaksınız. Bunlardan birisi de girişimcilik ekosistemi. Antalya bu bakımdan çok şanslı bir il. Girişimcilik olarak sakin şehirlerle ilgili olarak kentimiz bir turizm kenti bir yandan. Yaşamların sürdürülebilir kentlerin, çevrenin önemsendiği pilot bölge olarak seçilmiş. Bugün burada Habitat ekibinden arkadaşlarımız size
Bir e, yerdeyiz. Yani Döşemealtı ilçesinde bir pilot mahalle bu da. Slow e, Türkiye ağının koordinatörü Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek e, sizlerle olmaya çalışacak. O yüzden takip de ediyor, bunu bilmenizi de isteriz. Biz Türkçe'de bunu sakin şehir olarak kullanıyoruz.
From Antalya Metropolitan City, please.
And Cittaslow family, on behalf of Cittaslow Turkey, I warmly greet you.
Belediye başkanları, sevgili Cittaslow ailesi, Güney Kore Wando'daki bu anlamlı buluşmada aranızda olmayı çok istememe rağmen maalesef katılamadım. Kentlerimiz için sürdürülebilir olmasını, ayrıca tüm dünyada barış ve huzurun hakim olmasını diliyorum. En derin sevgilerimle.
Thank you so much.
Evet. Türkiye delegasyonumuz bizleri en iyi şekilde temsil etmektedir. Başta Güney Kore Koordinatörü ve ev sahibi Wando Belediye Başkanı olmak üzere tüm Cittaslow komitemize ve üyelerine içten teşekkürlerimi sunuyorum. Daha sakin, daha sade ama daha anlamlı bir yaşam için verilen emek hepimiz adına umut vericidir.